Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Penonlardayız. Yine gördüğünüz gibi buradan çıkamadık. Maalesef çarların levelleri e, kırk dokuz level, yani en düşük kırk sekiz level var. Scribit elli bir level oldu. Penonlardayız. Buralarda kasıyoruz. Yani e, görüldüğü gibi sağda solda birer ikişer üst üste kasılıyor. Yani şurada bir parti var, burada var, burada var. Şu ileride parti var. Ona da bakalım hatta. Şuradan. Şu ileride de parti var. Burada var, burada var. Çoğu yerde parti var. Yani çok kalabalık server. Ondan dolayı kasılacak e, alan bulma sıkıntısı var. Yani slotlar çok e, her yer dolu işin açıkçası ve e, az exp geliyor. yüz level ne zaman olacağız? Vallahi kestiremiyorum. E, dün Jaguar çektim arkadaşlar. E, Jiffy'ye verdim. Jiffy nerede? Ha, şurada. Kaç level oldu? Bakalım, ben ona da bakalım. Ee, kaç? kırk üç level olmuş. Dün çektim. Hızlı kasılıyor petler. Yani e, hani ileride satın alırım falan demeyin bence. Alın. Köşeye atın. Hemen kasılıyor zaten. kırk üç level olmuş. Dün almıştım. Ee, ama sıkıntısı şu. Daha da yüksek olabilirdi aslında da. H G P'si bitince exp gelmiyor pete. Ee, onun bilgisini vereyim de e, siz de benim gibi e, level atlasın, e, level atlar diye beklemeyin peti. Ee, arkadaşlar aslında bu videonun konusu, asıl konusu Penonlarda e, çarlar bir günde yirmi dört saatte kaç gold kasıyor onu ölçmekte. Onu ölçtüm daha doğrusu, ölçeceğim daha doğrusu. E, dün not almıştım Sinistera'nın üstüne ne kadar gold kaldığını. Dün bu saatlerde e, on bir gibi falan, bir yirmi dakika falan e, fazla kastı ama on bir, on bir, on geçe falan o civarlarda e, üstünü boşaltmıştım. Şuraya not aldım. E, üstünde e, yirmi üç Shield, on beş Weapon, on sekiz Pro, otuz sekiz A C C, altı yüz elli iki K'da gold varmış. Bakalım şimdi ne kadar kasmış olacağız. Onu bir hesaplayalım. Çarı bir tonla göndereyim. İnşallah client de satmaz. Heh, atmadı. Sağ olsun. Gördüğünüz gibi Hotan bayağı dolu. Yani oynayan çok fazla kişi var. İnşallah GameGami bu kadar kişi idare edebilir. Özellikle slot konusunda bir düzenleme yapması gerekiyor. İnşallah gerekli düzenlemeleri yapar ve herkesi memnun eder. Niye gitmedi çar?
Ha, şey yapamadı. Tekrardan botu durdurayım, başlatayım. Kendini slotta sanıyor. Heh, gidiyor. Şuradan speed basayım hatta. Üstünü bir boşaltsın. Gördüğünüz gibi yani ortalık ana baba günü. Aslında çok kalabalık olması da iyi olmuyor oyunda. Slotlar gerçekten bunaltıyor insanı. Slot bulacağım, kasılacağım falan fistan. Şöyle botu durdurayım. Evet, bakalım. Hatta biz bu hesaplamayı D V'de yapalım. Hotan çünkü çok laglı. Hatta bu e, şeyde düzelteceklermiş. Düzelteceklermiş bu lag sorununu. Özellikle Hotan bölgesinde acayip lag var. Burası akıyor gidiyor bakın. Hotan'da sıkıntı var. Şuradan bir bakalım. Şunları sat sat sat. Sat sat sat. Şu işimize yarar da sat gitsin. Hesap yapacağız. Ee, kaç oldu? Şöyle hemen hesaplayayım. Ee, yani hesaplamaya gerek yok. Altı buçuk ee, e, altı buçuk diyorum, dört buçuk M kasmışız bir günde. Bakalım gold olarak ne kadar, şey, stone olarak, elixir olarak ne kadar kastık. Ee, şuradan bakayım, ben diğer bilgisayardan not almıştım. Ee, yirmi üç şelt varmış. Kaç şelt oldu acaba? Hemen üstüme çekeyim şunları. Hı. Kaç şelt olmuş? kırk, kırk yedi şelt var. on dokuz weapon. Ee, yirmi iki tane de pro var. Ee, yirmi üç şelt varmış üstümüzde. Şu an niye böyle oldu? Yanlış mı baktım? yirmi üç şelt varmış. Ha pardon, <laughs> yirmi üç şelt varmış. otuz bir tane şelt olmuş. Ee, yirmi iki tane pro var. Ka-, dün kaç tane pro varmış? on sekiz pro varmış. dört pro kasmış. Az.
E, dün üstünde otuz sekiz A C C varmış. Şu an kırk kırk yedi A C C var. A C C'yi kasmış. Weapon'da on beş weapon varmış. dört tane kasmış yani. Çok düşük bence rakamlar. Yani ortalama bu şekilde kasıyor arkadaşlar. Ee, yani solo, e, YouTube'da bir iki arkadaşım videosuna denk geldim. Solo çarları e, atmışlar düşük level moblara, yani kendinden üç dört level, dört level düşük moblara atmışlar. on M e, civarı kastığını söylüyor. Olabilir yani, hatta e, bayağı da şey biriktirmiş. Ben ayarladım bunları ama bilmiyorum, yüksek mobda kastı kırmızı gözüktüğü için mi çok fazla e, event itemi düşmüyor. Ben anlayamadım, partiyle kastığımız için mi çok fazla düşmüyor ama çok az düşüyor, nadir düşüyor event itemleri. Ama sola kastığı zaman adam e, baya baya biriktirmiş yani, ellili e, şey yapmış. Çiçek seti yapmış resmen. Yani e, yani eğer müsaitliğiniz varsa çarlarınızı e, sola atabilirsiniz yani. Tabi Europe server ama ileriye yönük de ileriye dönük de e, bakmanız gerekiyor. E, yani sola atabiliyorsanız sola da atın derim. Çünkü iyi kasıyor. E, e, Gold'u, ondan sonra Stone'u, e, event itemlerini güzel kasıyor. E, yani dediğim gibi dört buçuk M falan kasmış. İşte beşer onar elixir kasmış. Stone'ları hesaplamadım. Onları zaten kullanacağım ben. Ee, yani bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda e, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.